Selam arkadaşlar. Kanarya beslemek daha kolay olsun diye ben ve kanaryalarım zımba gibi karşınızdayız. Birbirinden ilginç konularla üretimle ilgili bilgiler vermeye devam ediyorum. Başka kanallarda olduğu gibi tek bir video değil. Bizde onlarca video oldu ve bunların devamı da gelmeye devam edecek. Geçen hafta yaptığım yumurta toplamayla ilgili bilgilendirme videosunda bir konunun eksik kaldığını belirtti bir arkadaşımız, bir takipçim. Ona da buradan teşekkür ediyorum. Yumurtaları topladığımız yerde dolu yumurtalar, döllü yumurtalar kaç gün dayanabilir? Bazı durumlar olabiliyor. Bunu ben de çok sık yaşadım. Yumurtaları topluyoruz. Dördüncü gün bakıyoruz dişi kanarya kuluçkaya yatmıyor. Bunları bir başka kanaryaya aktarmamız gerekiyor ama onun da daha birkaç gün süresi var. Bunu yapamıyoruz. Bu topladığımız yumurtalar orada kaç gün daha durabilir diye bana soru sordu. Bu en fazla bir hafta olabilir. Yani yedi gün ama asıl ideal süre dördüncü ve beşinci gün dişi kanaryanın altına sürmektir. Beşinci günü geçirmezsek çok iyi olur. Yumurtanın içindeki embriyo uyku modunda bekliyor biz yumurtaları topladığımız zaman. üç dört gün bekliyor. Peki o uyku modundaki embriyo nasıl harekete geçiyor? Sizler de biliyorsunuz ki dişi kuşun altına koyduğumuz zaman sıcaklıkla embriyo uyku modundan dışarı çıkıyor ve hayat başlıyor ve canlanma başlıyor. İşte birazdan birinci günle on dördüncü gün arasında neler oluyor bunları söyleyeceğim size tek tek. Birinci gün onuncu saatte embriyo görülmeye başlıyor. on birinci saat sindirim sistemi ortaya çıkıyor. on ikinci saat kemiklerin gelişimi, on üçüncü saat baş kemiklerinin oluşumu başlıyor. on beşinci saat kalp ve gözler oluşuyor. yirmi birinci saat kulak oluşmaya başlıyor. İkinci gün kalp artık atmaya başlıyor. Bacaklar büyüyor. Dil ve burun kemikleri şekil almaya başlıyor. Üçüncü gün üreme organları ve cinsiyet oluşuyor. Dördüncü gün gaga oluşuyor. Beşinci gün tüy hücreleri oluşuyor. Altıncı gün artık gaga sertleşiyor. Yedinci gün kuluçka döneminin yarısına gelinmiştir. Bu anlattığım organların gelişimi devam ediyor yedinci gün. Sekizinci gün bacak yapısı ve ayak tırnakları ortaya çıkıyor. Dokuzuncu gün önemli ve kritik bir gün. Kafasını ve kollarını yumurtanın sonuna gelecek şekilde pozisyonunu değiştiriyor embriyo. Onuncu gün kemik yapısı, ayak tırnakları ve gaga sertleşiyor. Gaga Hava hücresine doğru dönüyor. on birinci gün sarı kesenin vücut boşluğundan emilmesi başlıyor. on ikinci gün kanaryanın vücudu hava boşluğu dışında yumurtanın tüm alanını kaplıyor. on üçüncü gün yumurtanın içindeki yavrunun boynunda, sırtında, karnında kasılmalar oluşur. Peki bu niye olur? Artık yavru yumurtanın içinde zor durumdadır. Bir önceki safhada bahsetmiştim. Gagasını yumurta boşluğuna doğru uzatmıştır on üçüncü gün. Ve gagasını yumurta boşluğuna doğru uzatır. Artık oksijene ihtiyacı vardır yavru kanaryanın. O hava boşluğuna doğru uzatır, hava hücresini gagasıyla deler ve istediği oksijeni oradan içine çeker. Bu onu dört beş saat idare eder ama bu sefer o yumurta hücresinin içinde de karbondioksit oranı fazlalaşmaya başlar. İşte kasılma orada başlar. Yapacağı tek şey vardır artık. Karnı kasılıyordur, sırtı, boynu. İşte o kasılma sayesinde yumurtanın içinden küçücük bir delik açması lazım. O deliği açtığı zaman oradan gelen havayı içine çeker ve kasılma daha da güçlenmeye başlayarak ilerler ve o delik sayesinde yumurtayı kırarak dünyaya merhaba der. Hoş geldin bebek. Yumurtanın içindeki embriyonun dünyaya çıkış hikayesini izlediniz. Böyle bir çıkış hikayesi hiçbir yerde yok. Lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın. Abone olursanız çok iyi olur. Hoşça kalın arkadaşlar. Desteklerinizi bekliyorum.